Uluslararası para transferi uygulaması TransferGo Döner Misin'i sunar. Herkese merhaba, Döner Misin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Karşımızda Erol. Nasılsın Erol'cum?
İyiyim, iyi olmaya çalışıyorum.
Senden böyle birkaç cümlede Almanya'ya nasıl geldin, neden geldin bunu alalım.
Ya benim aslında Almanya'ya geliş hikayem biraz daha farklı. Yani standart hikayelerden biraz daha değişik. Ben annemi bulmak için aslında biraz da geldim. Annemin Alman olduğunu ben yıllar sonra öğrendim.
Kaç yaşındaydın?
13 yaşındaydım. O sebepten dolayı belirli bir yetişkinliği ve ergenliği atlatana kadar içimde tutup bir şeyleri bekledim. Daha sonrasında işte o neden terk edildim sorusuna yenik düşmemek için buraya gelip bulup yani hayatımın o noktasındaki kalan karakterimi tamamlamak için, araştırıp bulmak için, sormak için biraz da.
Yani aslında ne ekonomi, ne Türkiye'deki hayat şartları, hani genelde böyle bir şey oluyor ya ilk etapta.
Ya 15 sene öncesinden bahsediyoruz. O zamanlar sanki biraz daha iyiydik biz. Biraz daha mutlu bir Türkiye vardı. Şimdi artık kime elini dokunsan herkes bir serzenişte bulunuyor.
Dert.
Haklı olarak bir serzenişte bulunuyor.
Burada aradığın cevapları bulabildin mi?
Ya tabii ki ailemle alakalı buldum. Çok da tatmin edici cevaplar olmadı haliyle. Yani çok da fazla halihazırda kendileriyle çok da fazla görüşmüyoruz. Yani görüş sıfır noktasında desek daha mantıklı olur.
Ama bunlar seni tatmin etmediği halde sorularının cevaplarını aldın, alamadın ama hala da buradasın.
Ya burada kalmamın sebebi aslında birazcık da geri döndüğümde şey damgasını yemek istemedim. Yani gitti başaramadı, gelemedi demesinler. Birazcık da toplum baskısına o zamanlar daha çoktu. Şimdi de çok fazla toplum baskısı var ama kalıp kendi ayaklarımın üzerinde durup bir şeyleri tek başıma da başarabilirim, yapabilirim bunu, bu güç bende var diyerek biraz da kaldım ve birçok şeyi de başardım aslında. Yani kendi adıma birçok şeyi başardım yani.
Türkiye'de çalışmışlığın var mıydı?
Tabii ki de Türkiye'de çalışmışlığım var. İzmir'de bir satış müdürü olarak çalıştım bir mobilya firmasında. Daha sonra işte Türkiye'de çekirdekten esnaf lokantalarında çalışarak başladık garsonla. Ya tabii çok severek yapıyorum işimi.
Garsonsun. Bu arada bizim garsonsun desem saçma mı olur?
Yok, hayır. Olmaz.
Değil mi?
Çünkü düzenli olarak, tabii düzenli olarak gelip servis yapıyorum çünkü ve çok da keyif alıyorum.
Sahiplenelim çünkü.
Yani geldiğiniz zaman size sohbet etmesi de benim için ayrı bir eğlenceli oluyor.
Evet.
Çünkü her müşteriyle maalesef biz o diyalogları kuramıyoruz. Çeşme'de çalıştım. Sonra haliyle daha turizm akışkan olduğu yerde Antalya'da devam ettik. Sonra bir bölümünü Kıbrıs'ta geçirdim. Sonra Avrupa macerası başladı. Avrupa macerasının içinde Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde çalıştım. Almanya'da daha yaygın bir süreç geçirdim haliyle. Uzun zamandır buradayım. Fransa'da çalıştım, Hollanda'da çalıştım, Lüksemburg.
Hep benzer iş, yani benzer derken?
Garsonlukla aslında daha içli dışlıyım çünkü daha keyif alıyorum. Yani ikili diyalogları kurup insanları kendi yaşadığım hayat hikayeme baktığım zaman insanlardan farklı şeyler duyup ya yani hani benim yaşadığımda neymiş ki dedirttirecek çok bir şeyle karşılaşmadım ama o yüzden seviyorum insanlarla ikili diyalog içinde olmayı.
Hı. Hı.
Sen dedin ya mesela Fransa'da çalıştım mesela pasaportun, yani Türk vatandaşı mısın?
Ben Alman vatandaşıyım.
Hı.
Annem Alman olduğu için çifte vatandaş hakkım varmış.
Hı.
Tabii ben bunları biraz sonra öğrendiğim için bilmiyordum. O yüzden Alman vatandaşlığını kullanma hakkım olduğunu öğrendiğimde çok fazla zorlanmadım. Yani bir hafta içerisinde vize işlemlerini yapıp buradan imzalar çıktıktan sonra bir hafta içerisinde yani aşağı yukarı bir hafta diyelim, belki 2 hafta da olabilir tabii o.
Hı.
O şekilde geldim ben.
Kaç yaşında gelmiştin?
27 mi?
O günkü Erol'la bugünkü Erol'u birbirinden ayıran en önemli şey ne yani Almanya'daki hayat özelinde?
O zamanki Erol'daki ailesel kaygı çok fazlaydı. Neden böyle oldu sorusu vardı. Niye böyle oldu? Şimdi artık onları psikolojik olarak da aştıktan sonra artık o kaygıları atlatınca arada çok büyük bir fark oluyor. Karakter olarak da fark ediyor bu. O zamanlar çok daha duygusaldım mesela.
Hı.
Yaklaşım tarzında insanlara birazcık daha böyle samimi, daha fazla samimiyet besliyorsun. Çünkü böyle hani daha fazla ilgileneyim, daha fazla ilgi olayım, işte daha fazla zaman geçireyim, yalnız kalmayayım. Ama sonra artık belli bir süre sonra yalnızlığı kabul edip bu sefer artık o yalnızlık üzerinden yaşıyorsun tamamen. Daha çok böyle yalnız kalayım
Hı.
Hı.
falan diye.
Hele Almanya'da yalnız kalabilme ihtimali daha yüksek gibi ya biraz yani, ya da öyle mi değerlendirirsin?
Ya bilmiyorum aslında o birazcık da girişkenlikle alakalı bir şey.
Hı.
Birazcık da girişkenlik, birazcık kendi kararların, birazcık kendi düşüncelerin, nasıl bir hayat tarzı istiyorsun? Yani neye sahipsin ve neleri aşabilmişsin ya da nelerin üstesinden gelebilmişsin. Orada birazcık da senin kendi şahsi kararın daha önemli. Yani ben büyük bir ailemi istiyorum. Benimki biraz daha farklı. Haliyle ben çok fazla aile yaşantısı görmediğim için o yüzden birazcık da yalnızlık çok da şey yapmadı yani böyle acıtmadı, üzmedi yani.
Hı.
Hani daha alışkın olduğum bir şeydi ve daha çabuk benimsedim.
Hı.
Yani hoşuma da gidiyordu.
Şimdi 5 yıldır bir Türk restoranında çalışıyorsun, değil mi?
Evet, 5 yıldır aynı işletmede çalışıyorum.
Zaten oraya varana kadar aslında belli aşamalardan geçip hani bu işin ehli oldun diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Oraya vardığın noktada. Şef garsonsun diyebiliyoruz şu anda.
Kesinlikle.
Şefim!
Yani şef diyebiliriz aslında.
<laughs>
Yani bizimkisi biraz daha aslında artık patronlarımızla beraber ortaklaşa çalıştığımız için aslında çok da öyle garsondu, şef garsondu değil.
Deriz deriz canım.
Biz kapıdan içeriye girdikten sonra burası bizim kendi işletmemiz ve biz ona göre çalışıyoruz diyerek hareket ediyoruz.
Hmm.
Yani artık orada nasıl bir sıfatlandırma olur, şef garson olur, işletmeci olur, müdür olur.
Hmm.
Yani her pozisyonda çalışabiliriz. Yeri geliyor her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Yani sıkıştığımız zaman herkes birbirine yardım ediyor. O yüzden her türlü yakıştırmaya açığım o konuyla alakalı.
O zaman şunu sorayım sana. Sana dönercisin desem okey misin bununla?
Yaptım canım. Yaptım yani.
Peki bu bir klişe midir yani? Almanya'da bir Türk olarak dönerci olmak.
Yok ya, o öyle bir şey değil ya.
<laughs>
O İşte klişe işte yani ama maalesef şöyle bir durum söz konusu var. Yeterlilik noktasında ulaşamadığınız için maalesef daha fazla dil gerektirmeyen işlere yoğunlaşıyorsunuz.
Hı.
Dönercilik oluyor, daha çok kahvede çalışanlar oluyor ya da işte daha fazla bir Türk grubunun içinde fabrikada çalışanlar oluyor ve tamamen Türk ekiple çalışıyorsun.
Hı.
Bu çok mantıklı değil çünkü ben de uzun bir süre bir fabrikada çalıştım. Türk arkadaşlarım vardı ve bir gün kendime şey dedim, yani yok ne olmayacak böyle, yani Almanya'da yaşıyorum, Almanya'da yaşamaya karar verdim. Bunu öğrenmem gerekiyor benim bir şekilde. Bunun üstesinden de gelmem gerekiyor. Arkadaşlarıma masada otururken şey dedim, ben artık daha fazla sizinle oturmayacağım. Yine tabii ki de oturup çay kahvemizi tabii ki de içeriz ama ben Almanlarla oturup kalkmak istiyorum.
Hı hı.
Ya bir de bizde şey var, aşağılama var bizde.
Hı.
Yanlış bir şey konuşulduğu zaman ha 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 ki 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 muhabbeti olunca aşağılanıyorsun sen. Toplum baskısı diyoruz ya.
Yargı gibi de mi aynı zamanda?
Tabii canım. Ama Almanlarda da mesela anlaştığın zaman şu var. Ben konuştuğumda Almanlarla dedim ki bakın benim Almancam iyi değil. Yanlış bir şey söylersem gülmeyin lütfen düzeltin. Ve kızdılar bana. Dediler ki olur mu ya öyle şey, ne gülmesi? Biz sana yardımcı oluruz.
Hı.
Ve gerçekten de çok yardımcı oldular.
Hı.
Yani haklarını da yemem yani. Bugünkü iş arkadaşlarımı iyi anıyorum. Hadi Alman arkadaşlarımın hepsini iyi anıyorum yani.
<laughs>
Ya Türk arkadaşlarımı da tabii ki de iyi anlıyorum ama onlar da biraz daha muhabbet farklı.
Diğerlerini? <laughs>
Yani onlar tamamen maddiyata dayalı. Türkiye'den gelmiş arkadaş grubumdu. Benle beraber 4 kişiydik. Tabii başka Türkler de vardı ama onlar Almanya'da yetişmiş, burada doğup büyümüş oldukları için çok fazla bizle diyalog haline girmek istemiyorlardı. Çünkü kendi aralarında bile sürekli Almanca konuştukları için biz de anlamıyoruz haliyle. Onlar kendilerine ayrı bir grup kuruyor. Biz kendimize ayrı bir grup kuruyoruz.
Birbirinize dilleri öğretseydiniz.
Dediğim gibi işte yani o noktada şey oluyor böyle.
<laughs>
Hani bir şey söylüyorsun, söylemeye çalışıyorsun daha doğrusu. Yani tam gramer Almanca konuşamıyorsun haliyle. Ne kadar uğraşırsan uğraş. İşte söylüyorsun ha ha diyor. O sefer öyle deyince motivasyonun düşüyor. Ya diyorsun ki tamam boş ver ben Türkçe konuşayım o zaman.
Hı.
O da kötü oluyor haliyle. O zaman hiç konuşmak istemiyorsun ki inan bana Türkiye'den buraya gelen bütün tanıdığım arkadaşlar, çok samimi söylüyorum. Yüzlerime vursam 80-90'a benimle aynı dertten müzdarip olmuştur yani.
Sonuçta sen buraya bir geldin ve dedin ya Almanya'da kalma kararı. Ama sadece gerçekten yapamadı da geri döndü mi vardı? Başka bir sebebi de var mıydı?
<clears throat> Ya tabii ki de öyle değil. Yani Almanya'nın şartları aslında bir noktada biraz daha cazip geldi de diyebiliriz.
Hı.
Birincisi ekonomik özgürlük.
O zamanlar.
Çok kaliteli bir şey. Yani her insan bu ekonomik özgürlüğü elinde aldığınızda farklı hareketlerde de bulunuyor ama benimkisi tamamen gelecek kaygısıyla alakalı bir şeydi. Çünkü çok böyle aman aman bir zenginlik Gelmedim. Kendi yağımızda kavruluyorduk. Buraya geldik. Ekonomik özgürlüğü daha fazla hissetmeye başladım. Çünkü alım gücü var ve aldığın şeyi daha keyifli alıyorsun. Yani ve de alabiliyorsun. Tereddüt etmiyorsun. Acaba ben bunu alsam ay sonunda nasıl bir sorun yaşarım? Kaygın yok burada.
O zaman da yoktu, şimdi zaten yok.
Şimdi o zaman da yani ilk çalışmaya başladığımda yoktu yani. Çünkü ilk maaşımı aldığım günü hatırlıyorum. Bitiremedim bir ay boyunca parayı.
Ne yaptın ilk maaşında?
Aileme para gönderdim.
Aa.
Türkiye'de beni yetiştiren anneme para gönderdim.
Şu an ağlıyoruz.
Ve ağladı zaten. Yani annem de ablam da tabii o zaman ağladılar canım.
<laughs> Bak.
Şey dediler, vay bizim oğlumuz büyüdü işte bize para gönderiyor falan tabii.
Ya.
Yani şey kolay bir o zaman Türkiye'de de çalışıyordum gerçi ama biraz daha farklı bir duyguydu. Çünkü onların yanından gittim. O zaman yemeğimiz, ekmeğimiz, çamaşırımız, her şeyimiz hazırlanıyordu.
Evet.
Ama şimdi tek başına bir hayat mücadelesi verince o para biraz daha kıymetli oluyor.
Bir de başka bir ülkede.
İlk maaşımla bayağı bir şey yaptım ben canım. Türkiye'ye para gönderdim, bir hayır kurumuna para verdim, adak adamıştım onu.
Oğlum,
Böyle
Ama harika bir şey yapmış ya.
<laughs> uhrevi bir noktaya ilerlemiş yani.
Evet.
yani ya işte kıyafet.
Kendine ne yaptın be kardeşim? <laughs>
Ha kıyafetti, ayakkabıydı, parfümdü, normal ev alışverişiydi, erzaktı, şuydu buydu yani.
Hı. Hı.
Artısı neydi? Bir yere gittiğin zaman biz Türkiye'de hep bu böyleydi. Kimse birbirinin gözünün içine bakmazdı hesap ödeneceği zaman. Burada maalesef ben o kültürle yetiştim ya, ben ödeyeceğim.
Hı.
O kültürle yetiştiğimiz için hani ilk maaşımla da artı benim için arkadaş çevreme işte yemek ısmarladık, işte yedik içtik.
Zaten adettendir.
Ay,
İlk maaşını da ıslatırsın, bir şey yaparsın.
maalesef burada o ıslatma konusu falan yok. Islatalım dediğin zaman elinde bir bardak suyla gelirse biri şaşırmam yani çok fazla ben.
Bu arada şey nasıl çalıştığın yer, hani ne satıyorsunuz ondan da hani biz biliyoruz ama
Çok ya bizim tamamen Türk ürünleri, Türk mahsulü ve Türk menüsü çıkıyor bizde tamamen.
Alalım biraz menüyü.
Döner, kendi imalatımız olmak şartıyla dönerimiz var, yaprak döner ama tabii bunun içinde %100 yaprak döner değil bu. Yani kıymayla karışık ama ağırlıklı et olması durum şartıyla.
Şart.
Çorbalarımız var. Düzenli olarak günlük 5 çeşit her gün taze çorbamız çıkar. İşkembe, kelle paça, mercimek, yayla tavuk çorbası. 4 çeşit fix mezemiz vardır. Pancar ezmesi, havuç ezmesi, haydari acı ezme ve onun dışındaki fırın, tavalarımız var. Izgara çeşitlerimiz var ve en güvendiğim mekan da döner ve Adana'dır. Kendim de çok zevk alarak yiyorum çünkü çok seviyorum.
Şu an böyle şey yapasım geldi. Tamam o zaman sen bizi ortaya yap şöyle bir karışık, öyle bir güzel anlatıyor ki çünkü. Var mı böyle menüyü okumayıp da hani biraz saçma bir şekilde sana bunu okutan?
Cem Yılmaz'ın o sahnesi vardır ya bu garsonun. Bize de mi menü?
Değil mi?
O gerçek yani. Adam gerçekten hakikati anlatmış orada. Ya müşteri geliyor yani samimisin 4-5 defa gelmiş.
Ya.
Ya bize de mi menü her zamankinden getirsene tamam da kardeşim yani. Nereden bileceğim ben? Hani sen bugün başka bir şey yemeyeceksin.
Yani Alman müşteriler ve işte Türkiye'li müşteriler arasındaki en büyük fark ne sence? Hani şu vardır ya bizde mesela, ne önerirsin? Bunu soruyor mu mesela Almanlarda?
Ya şimdi burada çok farklı bir iki kültür var. Bizde daha çok yiyip Doyup bir an önce gitmek var. Almanlarda birazcık keyif tadında çıkartarak yemek. Bizim Türkler maalesef çok çok nadir ama. Yani bize ne önerirsiniz? Hani ne yiyebiliriz? Neyiniz meşhur? Onu da dışarıdan gelen müşteriler çok daha fazla sorar.
O zaman senden böyle bir garsonluk çarpıcı bir hikaye alalım be.
Yakın zamanda yaşadığım bir olay var. Müşteri geldi yemek yemek için kartla ödeyeceğini söyledi baştan. Dedik kartla ödeme mevcut.
Hı?
Kendisi kasaya geldiğinde bize şöyle bir şey söyledi. Dedi ben bugün dedi isim vermeyeyim bir alışveriş merkezine gittim. Dedi orada kartım dedi sorun yaşadı dedi, çalışmadı dedi.
Hı.
Ben de gayri ihtiyari bir şekilde dedim ki o zaman neden para çekip gelmediniz? Yine aynı sorunu yaşayacaksınız dedim. Aynı sorunu da keza yaşadık. Diyorum ya bazen hissiyat mevzusu olduğu zaman hissediyorsun.
Banka yakında.
Yani biz de onu yaptık ama hissettik. Dedik bir sorun var yani bu adamla.
Bir şey bıraksaydı çantayı.
Hmm.
Burası Türkiye değil ama. Burada kimlik isteyemezsin öyle.
Kimliği bırak.
Öyle bir şey yok burada.
Ama paramı alacağım.
Yapabilecek bir şey yok orada. Bankaya gidecek ve gelecek müşteri. Biz de müşterilerimizin tamamına güveniyoruz. Çünkü çok yaşıyoruz bunu.
Mecbur.
Bazen makine bozuluyor, çalışmıyor, olabiliyor. Adam çıktı dışarıya, ben dedim ki ben de bir yani hani içime sinmedi dedim ya var dedim bu adamla bir. Ben de karşı taraftan adamı izliyorum böyle kafamı uzattım.
Hı.
Adam bankaya girdi ama o arada da Straßenbahn geldi. Ya gelmesiyle beraber Straßenbahn'a koşup içeriye girmesi bir oldu adam.
Aha.
Şimdi biz senin samimiyetine güveniyoruz. Sen bir müşteri olarak bugün bunu bize yaparsan eğer yarın kim bilir başkasını ne yap? Yani çok açık da söyleyebilirsin. İşletme sahipleri bu konuyla alakalı mesela bizim işletme sahiplerimiz çok hassaslar.
Evet. Hele ki.
Diyorlar ki aç geldi mi? Doyurun kardeşim.
Ne yedi o adam hatırlıyor musun?
Günlük taze yemek yemişti. Evet.
Ha.
Götürmüş yani.
Yani kuru fasulyeyle o gün hatta benim.
İyi bir tercih.
Ama bu kadar saçmalıklarla yaşarken sonuçta sen de cebine girene bakıyorsun yani. Geçim olarak tatmin ediyor mu seni bu iş?
Beni tatmin ediyor kesinlikle.
Hı.
Yani ben Almanya'da, gerçi işletmeden işletmeye de tabii fark var. Akışkan bir işletme vardır. Biraz daha sade bir duru işletme vardır ama daha ambiyansı farklı bir işletme vardır.
Hı.
Bizimkisi biraz daha gençlere yönelik ve hareketli.
Bayağı.
Biz gençler tarafından çok sevilen bir kitle yakaladık. Hem bizi çok seviyorlar, biz de onları çok seviyoruz. Çünkü artık çok içli dışlıyız ve gerçekten böyle abi kardeş gibi olduğumuz müşterilerimiz var. Privat hayatımızda görüştüğümüz bazı müşterilerimiz var. Bugün çağırdığımız zaman gibi
Röportaj verdiğin. <laughs>
<laughs>
çağırdığımız zaman bizi kırmayıp gelenler
Bir de restoran hiç kapanmıyor.
kapanıyor.
Değil mi?
Koronadan önceki zamanda biz 23 saate çıktık. 23 saatin bir saatini iç temizliğe ayırdılar sadece ve genel temizlik çünkü sürekli dönen bir durum var arkadaşlar. Sürekli bir genel temizlik var zaten ama o 23 saatin bir saatini iç temizliğe 3 kişi temizliyordu içi, bir saatte bitiyordu yani.
Dip köşe.
Banyo, içi, tuvaletler, işte masalar, masa altları bazen savaş alanına dönüyor çünkü hafta sonları çıkılmayacak hallere geliyor bazen iş.
Hı. Şeye dönelim, geçim konusuna. Bir rakam vermek ister misin?
Yok, rakam Vermek istemem çünkü biz garsonların resmi ve gayri resmi ücretleri var. Çünkü yani şimdi onu söylemek pek hoş olmaz.
Bahşiş konusu mu? Hı.
Ama bu garsonundan garsonuna da çok değişiyor. Çok değişkenlik gösterebilir. Yani işin ehli olup usta bir garson maaşına bakmaz mesela. Tamamen alacağı tipine bakar, bahşişine bakar.
Bahşişine bakar değil mi?
Ve inanın bana kesinlikle hiçbir garsonun maaşına elini sürdüğünü ben
Peki şey diyor musun? Ne demek o?
Bayağı iyi tip geliyor yani.
yani dediğim gibi işletmeden işletmeye fark var yani.
Bir de garsondan garsona da fark var sanki.
Kesinlikle. Ya tabii canım, şimdi yaptığınız hizmete göre, sunduğunuz hizmete göre karşının size vereceği bahşiş oranı her zaman değişkenlik gösterir. Yalnız bu Almanlarda geçerli değil.
Ne demek?
Almanlarda daha çok gelen hesabın %10'unda bahşiş bırakırlar.
Hı.
Tabii bu her işletme için geçerli değil. Ama bir de şöyle işletmeler var. Her ne olursa olsun gelen hesabın %7'sinde, yani prosent çalışıyorlar. Gelen hesabın %7'sini bahşiş olarak çalışan alıyor. Çünkü bunu bütün işletmeye dağıtıyor.
Hmm.
Biz de işletmede çalışan arkadaşlarımıza tabii ki aramızda pay ediyoruz. Ama bizimkisi biraz daha farklı.
Ama bir fix gelir de var. O onların dışında.
Ya tabii fix bir, yani aylık tabii ki düzenli aldığımız bir maaşımız var. Yine söylüyorum, ona bir şey diyemem. Her garsonun ve her işletme, yani küçük bir işletmedir.
Hmm.
Aldığı garson yine de en kötü ihtimalle ortalama 1600-1700 euro ile başlar. Daha kademeli garsonlar 2, 2-200, 2-300 arasında değişir.
Hı. İstediğim her şeyi yapabiliyorum diyor musun?
Tabii ki. Yani bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Hı hı.
Maaş konusuyla alakalı söyleyemem ama aldığım maaşlarla alakalı gerçekten hayatımı rahatlatıyor yani.
Aga bak. Çok merak ettim ya. Şöyle bir günde en fazla aldığım şey söyleyemez misin?
400 euro.
Mini job yaptım.
Yani bir masada.
Bir masadan 400 euro mu?
Tabii. Çok büyük bir firma geldi. Gerçekten hizmet ediyoruz biz.
Zaten
Sallapati iş yapmıyoruz yani.
buna biz de şahidiz. Yani bir gün mesela geldiğimizde yanıyor gibi kokular geliyordu.
Teşekkür ederim.
Dükkan yanıyor yani. Ve sen bize şey demiştin. Ben size yine de o lahmacunu getireceğim bir şekilde.
Ya şimdi
<laughs>
Bir Gizem'in annesi gelmişti ve lahmacun için gelmişti oraya yani.
biz... Ya şimdi o şartlar altında kıramazsın.
Evet.
Çünkü o dakikayı hatırlıyorum şu anda ben.
Hı
Bir de bize arkadan bilgi geliyor.
hı.
Biz sürekli bütün mamullerimizi taze çıkartmaya çalışıyoruz. Çıkan ekmek fırından taze çıkıp müşteriye direkt fırın çıkışı veriyoruz.
Hı.
Bekletip soğutmuyoruz. Bu sefer de şey oluyor. Usta bize haliyle yetişemeyecek çünkü. Mahcup olmaktansa müşteriye diyor ki yani yarım saat almamaya özen gösterin.
Evet.
Ama maalesef bazen öyle bir pozisyona geliyoruz ki ikna edemiyoruz.
Biraz gelelim Almanca konusuna. Aslında sondan soracağım, baştan sorayım.
Olur.
Hani garsonlukta Allah var, iyi ki şu kelime yaratılmış da ben bunu kullanarak bütün garsonluk sorunlarını çözebiliyorum dediğim bir kelime var mı?
Bizde şu var, özellikle kalabalık zamanlarda. Siz oturun, biz geliyoruz.
<laughs> Almancası nasıl?
Können Sie ganz ruhig sitzen, wir kommen sofort.
Sen buraya geldiğinde Almanca yani biliyor muydun? Hiç sıfır. 15 senede değil mi şimdi?
Evet.
15 senede
Kursa gittin mi? Tamam.
Kursa gittim. Ama açıkçası söylemek gerekirse çok da tavsiye etmem kimseye. Yani temel bilgileri gerçekten kendiniz de öğrenebilirsiniz. Yani.
sonrası ya da nasıl ilerlettin?
Ya benimki birazcık hırstan kaynaklıydı. Ben bu dili öğrenmeliyim hırsı biraz gözümü de köreltmeli de değil. Ama benim yabancı dil yatkınlığım da vardır yani.
Hı.
Ben çok keyif alırım.
Başka dil biliyor musun Almanca?
İngilizce, Fransızca işte çat pat, İspanyolcaya çok meraklıyım. Öğrenmeyi çok istiyorum da biraz zor gibi geliyor.
Hı.
Almancayı bu işte biraz daha pekiştirdim mi denebilir. Çünkü birebir diyalog halinde olduğunuz işlerin sayısı Almanya'da çok fazla değil. Satış elemanı olmanız gerekiyor.
Hı.
Yani sadece Türk müşteriniz yok sizin. Sıkıştığınız yerde Türkçeyi devreye sokup kullanabilirsiniz ama maalesef burada öyle olmuyor. Türk müşteri bile biliyorsunuz Türk olduğunu, ısrarla size Almanca konuşuyor.
Hı hı.
Yani ben onu da anlamış değilim yani çok fazla ama <laughs> belki acaba o da Türkçeyi çok iyi konuşamadığı için mi?
<laughs> Evet, olabilir.
Bence de.
O da kendine güvenmiyor.
Yani sipariş veriyorlar, bazen verdiği siparişten bir şey anlamıyoruz. Gerçekten ama burada konuşulan Türkçe ile Türkiye'deki Türkçe çok farklı. Çok çok farklı.
Şu anda Almanca tüm işlerimi halledebilirim diyor musun?
Kesinlikle canım.
Hiç böyle Türkiye'de
Hatta yani artık kendimi bırak, kendi arkadaşlarımın işlerini falan hallediyor. Tabii canım.
Oo, vay.
Yani o seviyeye getirdik.
Sen anlıyorsun.
Getirmek de lazım yani. O konuyla alakalı pasif kalmamak lazım. Biraz daha aktif olmak lazım. Ben yani yabancı dil konusunda şuna çok güveniyorum. Kulak hafızası çok önemli.
Hmm.
Önce duyup ezberleyip sonra anlamlarını keşfedebiliyorsan şayet o dili öğrenirsin. Orada kulak hafızası çok önemli.
Normalde de hırslı bir insan mısın başka konularda?
Ya hayata tutuşumla alakalı hırslıyımdır. Yani istediğimi başarmam gerekiyor benim yani. O kafama bir şey koyduysam onu yapmam lazım benim. Çünkü o hedefi kendim belirliyorum. Başkası belirlemiyor bana.
Biraz da azimli gibi mi yoksa takık gibi mi?
Yok, azimli bizimkisi. Yani biraz daha azimli çünkü takık hale getirdiğiniz zaman, başardığınız zaman bırakabilirsiniz onu.
Hmm.
Ya ben bu seviyeye getirdim mi başardım.
Hmm.
Gerek yok diyebilirsiniz. Bizimkisi üstüne daha ne koyabiliriz? Biz daha ne başarabiliriz?
Bir şey soracağım ya, bu garsonluk ömür boyu yapılabilecek bir iş mi?
Yok, kesinlikle değil.
Yorucu değil mi?
Ya işte o yoruculuk konusunda o sizin çalışma şeklinize bağlı. Akıllı hareket eder. Koşarak çalışmanıza gerek yok garsonlukta. Çünkü inanın bana aynı hedefe aynı zaman diliminde gidip gelirsiniz. Çünkü müşteri sizi masada bir bağlar. Kaçamazsanız eğer o dakika oradan, müşteriye çok fazla fırsat vermemek gerekiyor. Kalabalık ortamda özellikle çok fazla fırsat bırakmayacaksınız. Biraz daha hızlı sipariş alıp çekilmeniz lazım. Yani orada sohbete gir ya, müşteri konuşur.
Türkiye'de garsonluk yaptım demiştin değil mi?
Tabii.
Var mı arada bir fark?
Aşırı bir fark var ya.
Ne gibi?
Uçurum gibi. Türkiye'deki müşteri kesinlikle daha anlayışlı.
Anlayışlı.
Kesinlikle daha anlayışlı.
Oo.
Tabii. Buranın müşterisi biraz daha hızlı istiyor her şeyi. Yani ufak bir gecikme olduğu zaman çok büyük tepki alıyoruz biz ya.
Ama
Buradan sesleniyorum, lütfen yapmayın onu ya. <laughs> Rica ediyorum gerçekten. Biraz daha anlayış bekliyoruz ya.
birden bir sesleniş geldi, beklemiyordum.
Biraz daha anlayış bekliyoruz biz onu da.
<laughs> Buradaki...
Olabiliyor çünkü. Ben yakın zamanda Tolga Çevik'in bir videosunu izlemiştim.
Orada Tolga Çevik çok güzel bir şey söylüyordu. Niye bu kadar asimile olduk? Yani yanımda diyor yaşlı bir adam oturuyor diyor. Ben ondan örnek almam gerekirken diyor yanımdaki adam telefonu çıkartmış bangır bangır konuşuyor diyor. Çok doğru bir şey. Bir restoranta gidiyorsun, oranın bir kültürü vardır ya. Bir el kol hareketi. Gel. Çağırma şekliniz bile çok kaba saba geliyor. Kışkırtıyorsunuz bizi ya. Şu hareket ne demek ya?
Çok savunucu.
Şu nedir ya? Ha şey de yapıyorlar işte.
Yo artık.
Ne abi yuh artık ya. Mağarada mı doğdun?
İnan bana restorantın ortasında bunu görüyorsun. Bunu bugün bütün garsonlar okey diyebilir. Hani bir adabı vardır oranın. Mesela şimdi sürekli bize bunu yaptığın zaman da haliyle biz de bunu bazen kaldıramıyoruz bunu. O dükkana kendimizi ezdirmek için gitmiyoruz. Biz de yani ekmek paramızı kazanmak için gidiyoruz.
Şeye tekrar dönelim. Türkiye ve Almanya'daki uçurum.
Daha sabırlı Türkiye'deki müşteri. Buradaki müşteri de o sabrı biz görmüyoruz. Biraz daha sanki biraz daha biz Türkiye'deki müşteriler biraz daha kibarlar.
Ama bahşiş yok Türkiye'de.
Var, niye yok?
Daha az.
Ya Türkiye'deki bahşiş olayı aslında biraz daha farklı işliyor. Oradaki sistem, o sektör biraz daha farklı yapılmış. Zamanın artık kim çıkartmışsa o sektörü orada bir box'ın yani bir kutunun içinde toplanır para ve oradan pay edilir. Buradaki sistemde %70 Almanya'daki yani restoran sistemlerinde garsonun şahsına aittir bu Trinkgeld. Kime verip vermeyeceğini garson kendi belirler. Dönerciye mi verir, fırıncıya mı verir, bulaşıkçıya mı verir? Türkiye'de o sistem var. Benim için çok ciddi söylüyorum, uçurum. Bugün hangi garsona sorsanız bunu duyduğu zaman tamam o zaman diyor ben kendime başka bir yer
O kutulu olan versiyonunda mı?
Yani kutuyu buradaki hiç kimse kabul etmez.
Hmm.
Türkiye'den ünlü sanatçılar da geliyor yemek yemeye. Yani çok mütevazi bir bayan kocasıyla beraber geldi. Biz kendisine servis yaptık. Ya kadın, Safiye Soyman'dan bahsediyorum.
Ünlü mü?
Yani inan bana o kadar mütevazi insanlardı ki, her ikisi de o kadar mütevazi insanlardı ki ama yanlarında da öyle insanlar vardı ki ya bırakmadılar insanlar istedikleri çorbayı içsin.
İlla ki canım. Evet.
Bunu için, bunu için.
Yok artık.
Çorba götürüyoruz. Ya hanımefendi içiyor yani çorbayı. Bu çorba soğuk, ısıtın ya. Ama onu hanımefendi talep etmiyor lütfen.
Az ya.
Yani hani bırakın şikayetini kendi yapsın, isteği varsa kendi söylesin. Yapmayın onu işte bize. Biz zor. O zaman biz şey oluyoruz böyle. Masadan uzaklaşıyoruz haliyle.
Hmm.
Bizi de yeri geliyor işten soğutuyorlar canım. Allah var yukarıda.
Sen 6 gün çalışıyorsun, bir günün boş.
Evet, 6 gün çalışıyoruz.
Ve günde 9 saat çalışıyorsun demiştin bize.
Aynen.
Buradan arta kalan vakitte neler yapıyorsun Almanya'da?
Mümkün mertebe çıkıp en azından bir yürüyüş, yemek yiyoruz. Yemek yedikten sonra bir yürüyüş yapıyoruz. Ya da işte oturup bir yere çıkıp bir şeyler içelim. Ya da işte hadi bugün biz de dışarıda yiyelim. PlayStation'ımla vakit geçirmeye çalışıyorum. Seviyorum çünkü hani o biraz daha rahatlatıyor. Kitap okuyorum. Türkçemi korumak adına özellikle daha çok kitap okumaya özen gösteriyorum. Çünkü o konuyla alakalı çok hassasım. İzinli olduğumuz günlerde de tamamında mümkün olduğu kadar çalıştığımız işte, ben kendi adıma çalıştığım işletmeye gitmiyorum.
Türkiye'de PlayStation oynuyor muydun?
Tabii ki de.
PlayStation oynayan her yerde oynar.
Yani.
Hiç para biriktirip aldığın bir şey oldu mu?
Tabii ki canım, ev aldım ya.
Ev aldım.
Tabii.
Oğlum ev değil ya, böyle daha küçük bir şey. <laughs> Daha taşınabilir bir mülk. <laughs>
Evi nerede abi? Burada mı?
İzmir.
Hmm.
İzmir'de aldım. Yani tabii niyetim de burada da var tabii canım yani.
Hani burada şunu demeye çalışıyorum. Yani para yetiyor ya her şeye bir şekilde.
Hı hı.
3 aşağı 5 yukarı. Ulan bunu da bu ay yapmayayım da bu ayla öbür ayın parasını birleştirip de şunu alabileyim kendime dediğim bir şey oldu mu?
Üzgünüm, biraz daha realist olayım ama 3 aşağı 5 yukarı para yetmiyor diye bir şey yok ki Almanya'da. Yani neye yetmeyebilir para? Şimdi sen yani gelirini biliyorsun da o standarta göre bir hayat yaşıyorsun. Şimdi asgari ücret burada şu anda 1600 euro olması lazım. Şimdi biliyorsun ya, sosyal yardım diye bir şey var Almanya'da. Bunu suistimal eden o kadar çok insan var ki yani nasıl yetmeyecek? Devlet ev kiranı ödüyor ve sen aynı zamanda da ek gelir olarak tam zamanlı çalışıp maaş alıyorsun. Neye yetmeyebilir? Yani yetmeyecek hiçbir şey yok. Ha şöyle bir şey var. Şimdi sen aldığın maaşı hesaplamadan çıkıp da işte 1500 euro maaş alıp gidip 800 euroluk bir evde oturursan doğrudur. Tabii ki de yetmez. Yetmez yani, onu nasıl yetiştireceksin? Elektriğiydi, gazıydı, internetiydi. Yani sürekli dışarıya çıkıyorsan. İsteyen herkes yetirir Almanya'da. Yani çok gereksiz harcaman yoksa ve zamanında gereksiz bir para kaybın olmadıysa o açığını kapatmaya çalışıyorsan bence her şeyi yetirirsin. Eğer tutumlu ve düzenli biriysen tabii. Ama bugün bulduğumu yarın yiyeyim dersen ona yetişmez yani.
Ne kadar izin günü var?
Yok.
Tahmin etmiştim sorarken.
Yani o bizde yok.
Şahese.
Evet tabii. O bizde yok yani. Ama biz onu da şöyle yapıyoruz. Birkaç ay öncesinden söylüyoruz gideceğimiz zamanları ve ona göre gidiyoruz.
Yavaş yavaş sona doğru geliyorum. En başta şey demiştin. Burada da bir şeyleri başarabildiğimi hem kendime hem de o toplum baskısı bireylerine, üyelerine kanıtlamak istiyorum.
Hı hı.
Ve bunu şu anda başardığını düşünüyor musun?
Ya tabii ki kesinlikle. Yani o başarmanın temel kaynağı şeyden geliyor aslında. Kaldım. Her ne olursa olsun, her ne pahasına olursa olsun kaldım ben. Bunun üstesinden geldim yani. O zorlukların hepsini, o süreci ben bizzat tek başıma yaşadım. Bir ben bir Allah biliyoruz yani. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım kimseye bunu, o duyguyu karşıya geçiremem. Ben kendim ne zorluk yaşadığımı çok iyi biliyorum. Bunu başardığım için kendimle gurur duyuyorum aynı zamanda da. Çünkü o hedefi ben kendim belirledim. Geri de dönebilirdim.
Birilerine hala kendini ifade etme ya da kanıtlama ihtiyacı duyuyor musun?
Yok. Yani artık bu saatten sonra birine kendimi kanıtlayıp ihtiyaç duyacaksam herhangi bir aile mensubuma artık kendimi kanıtlamam için herhangi bir sebebim yok yani benim.
Türkiye'ye gidip geliyor musun bu arada?
Eskisi kadar sık değil. Yani artık şeyi duymaktan da okumaktan da sıkıldım. Yaşam için mücadelesi. Her ya kime dokunursan dokun.
Yani buradan Türkiye'deki gündemi vesaire takip ettiğini çıkarabiliyor muyuz?
Tabii ki de yani orası benim ana vatanım. Her ne olursa olsun yani bir karış toprağını değişmem. Bir karış toprağını değişmem ben. Yıllarca oranın ekmeğini yedim ya. Değişmem yani. Yok mu hayalim mi? Tabii ki de var. Ama Türkiye şartlarında çalışarak değil. Birikim yapıp kendime bir ev alıp ya da bir yazlık alıp gidip orada hayatımın geri kalanını düzgün bir şekilde geçirmek. Çünkü yetiştiremem. Yetiştirmem yani. Olmaz. Biliyorum çünkü. Yetişmez yani.
O zaman tam zamanıdır diye düşünüyorum. Bir karış toprağını bile değişmeyeceğin Türkiye'ye döner misin?
Dönerim. Tereddüt etmeden dönerim. Ama bugün değil. Ve bu düzen içinde değil.
Neyi bekliyorsun?
Biraz daha bazı şeylerin esnemesini, biraz daha esnek olmasını bekliyorum.
Türkiye'de mi?
Tabii.
Kişisel hayatında mı?
Ya kişisel hayatımla da alakalı olabilir, sosyal hayatla da olabilir, kültürle de alakalı olabilir. Eski, çok ciddi söylüyorum. Eskiden bir kap yemek pişirip insanlar yani komşusuna dağıtıyordu ya. Yani ne komşuluk mu kaldı? İyice buraya döndü. Kimse kimseyi hatırlamıyor, kimse kimseyi tanımıyor. Eskiden sokaklar doluydu, insanlar sokaklarda oturup keyifle sohbet ediyorlardı. Şimdi millet birbirinden korkar hale geldi. Komşu komşudan korkuyor ya. İnşallah bir gün Türkiye hak ettiği konuma gelecektir.
Ve sen de döneceksin.
Kesinlikle. Yani mutlaka bir gün geri döneceğiz. Biz mutlaka bir gün geri döneceğiz yani.
Ağzına sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Davetiniz için de çok teşekkür ederim. İnşallah yakın zamanda tekrar sizi restoranta bekliyorum.
<laughs>
Dönere geleceğiz.
Ya da
Bu sefer Adana'yı denememiz lazım.
mutlaka. Bir deneyin ama acı seviyorsanız yemeyin tabii. Gerçekten acı çünkü. Hayat gibi.
<laughs>
Uluslararası para transferi uygulaması TransferGo Döner Misin'i sundu.